Türkiye genelinde yerel tohumu yaygınlaştırarak üretimi artırmak için milyonlarca tohumu Eskişehir'de ve online başvuru yoluyla ülkenin dört bir yanında dağıtan Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, belediyelerin düzenlediği tohum takas şenliklerine de katılarak yerel tohumları vatandaşlara ulaştırmaya devam ediyor. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi son olarak Bursa Nilüfer Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği 8. Tohum Takas Şenliği'ne katıldı. Kahramanmaraş merkezli 11 ilde büyük yıkıma sebep olan deprem nedeniyle sade bir açılış töreni düzenlenirken İhsaniye Kapalı Pazar alanında gerçekleştirilen şenliğe Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin yanı sıra çevre illerden de katılım sağlandı.
Nilüfer Kent Konseyi ve Ekoder, Bornova Belediyesi, Gemlik Belediyesi, Eskişehir ve Tekirdağ Belediyeleri ile Ata Tohum Takas Derneği ve yerel tohumları buradan da sizlerle paylaşacaklar.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Yerel Tohum Üretim Merkezi şenlikte kurduğu standla vatandaşlara tohum dağıtırken yoğun ilgi gören standı Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem de ziyaret etti.